Dakika sonra bugünü de kapatıyor olacağız borsa özelinde. Detayları almak içinse Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş'a gidiyoruz. Tonguç Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Özlem Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Tonguç Bey, bugün çokça gelişmeleri fiyatladı Borsa İstanbul yatırımcısı ama sonunda kazançlı çıktı mı sizden dinleyelim.
Yani genelde baktığımızda aslında bu pozitif görüntü bozulmamış gibi duruyor. Bizim enflasyon verisi her ne kadar sabah bir nebze moral bozmuş gibi gözükse de çünkü kurda bir yükseliş gördük. Borsada kısmi de olsa 1320'lerin altına doğru bir hareket gördük. Ama gün sonunu sorduğunuz için yani kapanış tarafında bence bir kaybeden olmadığını söyleyebilirim şu an için en azından. Hatta 1325'lerin üstünde de bir kapanış gerçekleşecek gibi duruyor yani kapanış seansında. Dolayısıyla o tarafta iyimserlik devam ediyor. Hatta kurun 7.80'lerin altına doğru gelmesi de yani böyle bir enflasyonist durum içerisinde bile belki bir para girişini gösterebilir. Bugün keza yine geçen haftanın Merkez Bankası istatistiklerinde 400 milyon dolarlık bir para girişi daha. Dolayısıyla 3 haftada 1 milyar 900 ya da 2 milyar dolara yakın bir para girişinin de Türkiye'ye hem devlet iç borçlanma senetlerine hem Borsa İstanbul olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ya şimdilik keyifler yerinde diyebiliriz borsa yatırımcısı için ama hani kim kazanmıştır, kim kaybetmiştir tabii o genelde seans içinde belli oluyor.
Kesinlikle efendim. Peki sektör bazında değerlendirmelerinizi de almak isterim. Özellikle sizin de dediğiniz gibi girişler oluyor ama girişler belli yerlerde ağırlık kazanıyor. Ya hisse bazında ya da sektör bazında diyelim ama şu anki dağılımı özellikle nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü bir tarafta tedbirlerden bahsediyoruz, bir tarafta aşı çalışmalarının vermiş olduğu olumlu performans. Bir aşı hisseleri var, bir pandemi hisseleri. İkisi de rağbet görüyor gibi ama.
Şimdi aslında aşı etkisi haberi veya zaman zaman işte özellikle kısmi kapamaların ya da bizim de içinde bulunduğumuz bu kısıtlayıcı bazı önlemlerin gelmesinden önce ya da haberlerin açıklandığında evet sağlık sektöründe zaman zaman buna bağlı belki işte lojistik ve depolama sektöründe, gıda sektöründe alımlar gördük. Ama ben bugün itibariyle tabii bu devam eder bilmiyorum. Hatta ulaştırma sektöründe de birkaç gün önce çok hareketli bir gün yaşamıştık, seans yaşamıştık. Ama bundan sonra sanki her ne kadar yabancı girişi geçen haftada devam etmiş olsa Aralık ayı ben biraz daha yurt dışında hep tatil havasında olduğu için fonların da çok böyle farklı enstrüman ve pazarlara girişi yeni yıla bıraktığı için biraz daha yerli yatırımcının takip ettiği aşı ve kısıtlamacı bir ekonomik durumun yarattığı şeyi diyelim avantajları sağlayabilecek sektörlerden de Bir doygunluk yaşanabileceğini düşünüyorum. O açıdan bundan bir ay önce unuttuğumuz daha küçük likit, daha az likit hisse senetlerine doğru yalnız Aralık ayı içerisinde tekrar yerli yatırımcının bir ilgisiyle yabancı yatırımcının işlemlerinin sınırlı kaldığı bir Aralık ayı yaşayabiliriz. Bugün sanki bunun ilk emarelerinde gördük gibi büyük montanlı hisseler, işte daha önce bahsettiğim sektörlere gelen alışlardan yana aslında bir nebze bankacılık hareketi sonra kenarda unutulmuş ufak hisseler diyebileceğimiz Borsa İstanbul'un BIST 100'ün içinde olan da olmayan da bazı hisselerde fiyat hareketleri daha sert gerçekleşti gibi duruyor. Dolayısıyla yatay bir borsa ve hisse senedi hareketlerinin yoğun olduğu bir Aralık ayı, özellikle yani bireysel hisse senedi olarak baktığımızda daha ön plana çıkacak gibi duruyor.
Peki orta vade yatırımcısı için Borsa İstanbul'da hangi beğenilerde yoğunlaştınız? Hangi hisselerin beğenisi üzerinde yoğunlaştınız Tonguç Bey?
Şimdi şöyle söyleyeyim, çeşitli nedenlerden dolayı fiyatı bundan 1-2 yıl önceye göre, yani pandemi öncesinden başlayan bazı dönemsel hareketlerde işte çok iyi bir bilanço dönemi geçirdikten sonra işte pandeminin etkisiyle de biraz hem kendi iş grubunda hem de sektörel bazı zayıf kalan hisseler var. Bunların aşı çalışmaları sonrası toparlayabileceğini düşünüyoruz. Mesela işte petrokimya tarafında Tüpraş, Petkim gibi olabilir. Özellikle ulaştırma tarafında bir süredir hareketi de yukarı doğru görüyoruz. Neredeyse tüm hisse senetleri ama özellikle havayolu, Pegasus ve TAV limanları gibi hisseler. Bunun yanı sıra yine holding bazlı mesela Tekfen Holding'in bir nebze hala bilanço bazlı sıkıntısı olsa da fiyat açısından ve piyasa defter değeri açısından baktığımızda hala olumlu bir görüntüsü olduğunu görüyoruz. Onun haricinde yine aslında Türkiye'de tarıma, biraz daha sağlık sektörüne yatırım yapmış firmaların ve daha böyle unik ürünleri olan, yani bunları da belki artık söylüyoruz, işte daha öncesinde Aksa'dır, Kordsa'dır, bunun içerisinde Hektaş'tır gibi Sasa'nın hareketini gördük. Buna benzer bazı hisselerin hareketlerini görmeye devam edebiliriz. Yayın kesildi mi?
Yok efendim, duyuluyor şu anda.
Pardon, pardon.
Evet.
Görebiliyorsunuz değil mi beni de?
Evet, evet, evet Tonguç Bey, buyurun.
Özür dilerim. Dolayısıyla bu tip hisse senetlerinde de çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
Şöyle bir şey oldu herhalde.
Evet, ekran görüntüsünde değil mi?
Bir dakika.
<laughs> Sen.
<laughs> Şimdi düzeldi diyeceğim ama tekrar. <laughs> Evet, siz ama devam edebilirsiniz sözünüze, değerlemelerinize.
Evet, yayın çakışması olduğunu tahmin ediyorum açıkçası.
Heh, şimdi daha iyi.
Yayında mıyım hala? Güzel miyim?
Evet, evet Tonguç Bey, görüyoruz sizi.
Tamam. Süper. Dolayısıyla bu saydığım hisse senetlerine benzer bir portföy üzerinden gidilebilir diye düşünüyorum.
Evet. Peki Tonguç Bey, özellikle bir sepet oluşturmanızı isteyeceğiz sizden. Yatırımcıların tam kafasını karıştığı bir nokta. Mesela hafta sonu tedbirler var, aşı haberleri, gelen enflasyon rakamları, Merkez Bankası'nın kararları gelecek. Yani tasarrufları koruma noktasında aslında TL tarafında da bir güçleniş var. Nasıl bir sepet uygun görüyorsunuz? Orta derece, yani göreceli risk algısı olan yatırımcı üzerinden konuşacak olursak.
Şimdi burada önemli olan daha önce işte döviz ve altın üzerinde yoğunlaşan bazı yatırımların bence daha çok TL bazlı ve hisse senedi bazlı bazı yatırımların daha ön plana çıkması söz konusu olabilir. Yani özellikle ben hisse senedi tarafının ve özellikle bu faizlerle TL tarafının çok daha aktif olarak portföylerde yer alabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla bir nebze altın ve döviz iştahı olan son 1-1,5 yıllık hareketin portföylerde belki yüksek gibi gözükebilir ama hala hisse senedi ve biraz da TL mevduat tarafında yoğunlaşabileceğini düşünüyorum. Tabii yılın genelinde özellikle altın ve döviz fiyatının geri çekilmelerinde de zaman zaman bazı fırsatlar doğabilir. Ama şu an için neredeyse %50'lik bir döviz altın sepetini %20'ye doğru indirip bunu biraz daha geçen sene olduğu gibi aslında borsa ve TL tarafında değerlendirilmesi daha mantıklı bir portföy seçeneği gibi gözüküyor şu an için.
Peki özellikle bu dediniz ya altın tarafı ve bir tarafta da kur. Sizce kur tarafındaki bu oynaklık, beklentiniz trend olarak ne yönde ve buradan bir değişiklik yapma ihtiyacı doğar mı? Yani şunu sormak da istiyorum. Dolar döviz cinsinden çıkıp sepetlerde riskli piyasalar ya da TL mevduat daha cazip hale mi geldi gibi?
Vallahi hep bunu bir oransal yüzdeyle bakmak lazım. Eğer %15 net bir getiriniz TL tarafında varsa düz hesap 7.80 ya da 8'den bir döviz elinize aldığınızda hani varlık olarak ya bu aşağı yukarı %15'i nereden baksanız yine 9'lu rakamlara veya hatta biraz daha üzerine tekabül edebilir.
Hı hı.
Yani bir getiri anlamında baktığınızda böyle bir döviz yükseliş beklentiniz yoksa şu andaki hem stopaj avantajı yıl sonuna kadar hem de mevduat tarafındaki faiz oranı avantajı daha yüksek bir getiriyi bana gösteriyor.
Hı hı.
Yani bunu aylık da düşünebilirsiniz, 6 aylık da bakabilirsiniz. O açıdan ben kur tarafında tabii gözümüz bir 8.50-55 fiyatlamasında ama aslında bizim son Cumhurbaşkanımızın açıklamaları sonrasında gördüğüm kadarıyla daha 7.58 arasında hem portföy girişlerinin hem doğrudan yatırımların daha çok yoğunlaştığı bir 3-4 aylık süre yaşayabiliriz.
Evet.
Dolayısıyla TL tarafı şu an için dövizden benim kanımca daha avantajlı bir konumda gibi duruyor.
Evet, Tonguç Bey, borsayı da kapatalım. Sonra kısa bir yorum daha alacağız sizden. Artıyla kapatıyoruz Borsa İstanbul'u bugün.